Herkese merhaba, herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videomla yine sizlerle her zamanki gibi baş başayım. Kanalıma abone olmayı, bildirim seslerini açmayı unutmayın lütfen. Sizlere daha ayrıntılı bilgiler verdiğim zaman en kısa zamanda siz de ulaşmış ve öğrenmiş olursunuz. Yine kanalımla aynı isimde olan Kahraman İlker YouTube Instagram hesabımdan da bana sorular sorabilirsiniz, bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz bittorrent coin yani BTT'nin ölüm koşusunda mı yoksa son dibe vuruş mu? Bu konuları ele almaya çalışacağız. Umarım sizler için bir faydalı olur. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Kendi fikirlerimi sizlere sunmaya çalışacağım. Ben de altcoin'lerden olan BitTorrent'e epey yüklü bir miktarda yatırım yaptım ve bu son bir haftada da yatırımlar yapmaya düştükçe devam ettim. Umarım sizler de kazançlı olursunuz. Çünkü çok sayıda takipçimin BitTorrent'e yatırım yaptığını gördüm ve çoğu kişi de zararlı olduğunu gördüm arkadaşlar. BitTorrent eski hacme göre şu an oldukça düşük seviyelerde ve artık dibe vuruş aşamasına geldi. Çıkışlar, inişler oldu arkadaşlar. Bu bir hafta içerisinde BitTorrent gerçekten kötü izlenimler verdi. Rekor üstüne rekor kıran BitTorrent bu hafta alan kişileri hayal kırıklığına uğrattı. Gördüğünüz gibi 0,01 kuruş seviyelerinden hemen hemen 0,081 dolar civarı, sent dolar civarına düşmeye başladı. Şimdi son artık dibe vuruş olarak ben bir önceki videomda sizlere anlatmıştım. Umarım son dibe vuruştur ve tekrar yukarı ivme şeklinde kazanacağını ben düşünüyorum. Tabi bu BitTorrent'in ölüm koşusu da olabilir. Eğer kırılım aşamasını 1-2 gün içinde atamazsa, bu hacimde de düşme bile devam ederse arkadaşlar ölüm koşusuna yani çok diplere doğru ineceğini göreceksinizdir. Bugün saat 12'de yine diğer bir ülkede borsaya açılıyor. Umarım buraya balinalar gelir. Çünkü şu an BitTorrent gerçekten düşük seviyelerde, buraya bir akım yapacağını ben düşünüyorum. Yani bu 1-2 gün içerisinde BitTorrent'in dibe vuruştan sonra artık son dibe vuruş olduğunu söylemiştim. Bu son dibe vuruştan sonra yükselmelerin başlayacağını düşünüyorum yani. Hiçbir şekilde zarara satış yapmayınız. Yani 0,01 seviyelerinden alan arkadaşlarımız da var. Panik havasına girmeyin. Ne kadar düşerse de düşsün, sakın ve sakın satmayın. Yani en fazla bir ay iki ay içerisinde paranızı ikiye katlayacağınıza emin olabilirsiniz. Bekleyin. Hiçbir şeyle zarara satış yapmayın. Çünkü sizin gibi panik yapan insanlar sayesinde zarara satıldıkça Diğer balinalar hücum ediyorlar ve sizin paranızı alıp gidiyorlar. Yani siz balinalara yem oluyorsunuz. Yani dediğim gibi BTT altyapısı güçlü. Her zaman bunu söylüyorum. Son bir iniş çıkış evresine girdi. Burada bir aylık şeyi de açıyorum size. Gördüğünüz gibi tepe noktasına kadar çıktığı zaman inişler çıkışlar buralarda gördüğünüz gibi yapmaya başladı. Son bir haftada bunu daha net olarak gördük arkadaşlar. Çıkış yaptı, iniş yaptı. Korkan kişiler bu iniş dibe vurduğunu sandı. Ve ben bir önceki videomda da söyledim. Daha önceki videolarımı da açın, izleyin arkadaşlar. Sizlere faydalı bilgiler olacaktır. Bu artık zirve yapacağını, daha sonra düşüş yaptıktan sonra dibe vurduktan sonra dibi gördükten sonra tekrar üst seviyelere, zirveye yine eski günlerini aratmayacağını sizlere söylemiştim. Benim görüşüm bu. Tabii ki bu 1-2 gün içinde eğer bu direnci aşamazsa, artık satış dibe vurduktan sonra satış aşamasına yükselmeye geçmezse artık bittorrent ölüm koşusuna doğru yola çıkacak ve çok sert bir inişler göreceğiz yani ilerleyen günlerde. Ama ben bunun gerçekleşeceğine pek inanmıyorum. Neden derseniz bittorrent altyapısı güçlü olan, pek çok kişi tarafından umut verici olarak alındı ve kemik bir kitle oluşturduğunu düşünüyorum. Tabi bu kemik kitle artık ben öldüm, bittim, daha çok kötü olacak deyip satarsa o zaman hüsrana uğrarız. Onun için hiçbir şekilde BitTorrent'inizi satmayınız arkadaşlar. Bekleyiniz. İlerleyen zaman içerisinde ben fazla bir zaman geçeceğini sanmıyorum. İlerleyen şu an yani BitTorrent'te gerçekten çok fazla alım var. Fakat korkan kişiler de sattığı için de belirli bir seviyede duruyor. Artık kırılma evresine son noktada dibe kadar geldi. Çünkü burada büyük bir çıkış oldu. Düştü gördüğünüz gibi. Sonra bir daha çıktı ve düştü. Ufak bir çıkış ve inişten sonra ondan sonra yukarı doğru ivme kazanaraktan ilerleyeceğini ben düşünüyorum. Benim görüşüm bu. Yani umutluyum. Bekleyip görelim. Yarın zaten daha da iyi olacağını BitTorrent'in göreceksiniz. Bunda yani kaçınılmaz artık son olarak ben görüyorum. Benim yani hedefim de, ben de bir analizci olaraktan BitTorrent'e yatırım yaptıysam bunun da kaymağını yiyeceğimi düşünüyorum. Çünkü çok diplerden aldığımı düşünüyorum. Yani bu kadar aşağılara da daha fazla ineceğini sanmıyorum. Çünkü son dip aşamalarına geldi ve yaklaştı. Haftalık çünkü gördüğünüz gibi eksi 19, yani hemen hemen 20 civarında bir zarar var. Yani günlükte eksi 4.21 yüzdelik üzerinden zararda. Diğer altcoin'lere bakıyorum. Hemen hemen 100 altcoin varsa bunların 95'i eksi 20 seviyelerde zarar gösteriyor. Yani Btt coin BitTorrent'te bu kadar düşük bir coin değil aslında. Diğerlerine göre daha yüksek bir hacme sahip ve alış gücüne sahip olduğunu düşünüyorum ve siz de arkadaşlar bekleyin. Yarın inşallah son dip aşamasını geçtikten sonra gece 12'den sonra borsaya açıldıktan sonra yukarılara doğru yükseleceğini düşünüyorum. Holo ile ilgili soran arkadaşlara da bugün holo ile ilgili de sizlere bir açıklama yapacağım. Merak etmeyin, sizler de benim aklımdasınız. Dediğim gibi BitTorrent ve Holo ikizlerdir. Hemen hemen aynı şekilde hareket etmektedirler. Diyeceklerim bunlardan ibarettir. Panik havasına girmeyin. Artık son dibe iniyor. Son dipten aşağı artık inmeyecektir. Ve bu saatten sonra da alımlar gerçekleşecek ve belirli bir satışlarla dengeledikten sonra yukarı doğru ivme kazanacaktır. Söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, değerli yorumlarınızı da yapmayı unutmayınız lütfen. Kahraman İlker YouTube, Instagram hesabımdan da bana ulaşabilir. Aklınıza takılan soruları sorabilirsiniz. Her şekilde sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Herhangi bir para talebinde de bulunmuyorum. Cümleten iyi akşamlar. Diğer bir yeni videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.